Merhaba can dostlar. Ablamın kanalına hoş geldiniz.
Merhabalar. <laughs> Kanalı açamadık yine. Kanalımıza hoş geldiniz.
İnne de varmış bacım orada takarsın.
Az sonra takarız. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi de soracak olursanız biz de bomba gibiyik.
<laughs> Evet vallahi.
<laughs> Harikayız.
Çok iyi, Allah'a çok şükür olsun. Annem günün buradayız. Bugün çörek yapıyor. Taş fırın çöreği.
Çörek hazırlığı yani akşamdan yaptık.
Hepimiz yardıma geldik, mutfaktayız. <laughs>
Yardım edenler mutfakta.
Hey, azıcık işte uğraştık.
Kalanlar şeyde fırında.
Çöreğimizi serdik.
Ağlıyor.
Ömer'im durmuyor. Ömer'im rahatsız arkadaşlar. Uykusuzum. Ben sabaha kadar çocuk avuttum, uyumadım. Bunlar da kahve çay içtiler, uyumadılar. <laughs> Instagram'dan takip ettim.
Ev yakın olsaydı vallahi getirirdim, buradan bakardık bize bir şey.
Instagram'ı açıyorsunuz ya, geceyle yapacak bir şey de yok. Mecbur giriyorum internete, oradan görüyorum sizi.
Zaten geceyle hiç gören yok yani. Bir sürü şey yatır, hiç gören yok.
Ne? <laughs> Cansu gördü değil mi hep?
Uyuyamadık biz.
Ömer de uyumadı.
Sabahdır oturduk, kahve içtik, çay içtik.
İyi yapmışsınız vallahi.
<laughs> Vallahi iyi oldu.
Güzel oldu, kafa dengi ya. Fatoş da kafa dengi, Emoş da. Sohbetle güzel gider vallahi.
Vallahi bir sene esirdi. Sen de olsan ne güzel olurdu.
Bir sene esidir diyeyim.
<laughs> Kötü anlama demedim.
<laughs> Hani dillere kötü adam.
<laughs> Yok yok, kötü anlama demedim. <laughs> Bir sene eksik nah geldin diller ya.
Öyle,
Öyle gibi oldu. Öyle demedim aman diyeyim.
öyle hissettim bir an.
Yo yo.
<laughs>
Esra olsan nasıl iyi olur? Sabahlar otururduk.
Eyvallah. Ben de işte çocuk yaptım sabaha kadar. Ömer'le maceralar yaşadık.
Yakın olsa alıverirdik.
Durmuyor.
Biz Fatoş'un sabahdan bakardık ona.
Eyvallah.
Öperdik, severdik.
<laughs> Şey diyor Leyla annem diyor sabaha kadar oturdum.
Hasta.
Kız niye demedin, çocuğu verirdim sana diyorum. <laughs> Siz diyorsunuz sabaha kadar oturdum.
Herkes uyanıkmış. Kimsenin birbirine haberi yok değil mi?
He. Bugün sabaha kadar oturdu. Saat de sabah 7'ydi işte. Hasan inek sağmaya gitti. Ben de kalktım dedi. Allah var şimdi. Çocuğundan durduk ya sabaha kadar. Kıyamadı herhalde. 8.30'da uyandığımız. Azıcık uyumuşsun.
Biz 7 6.30'da yattık herhalde. Sabahdan uyuduk oturduk.
İyi yapmışsınız valla.
Öyle şimdi de çörek yapıyor.
Bazen olacak öyle. He.
Çay hazırlıyor şöyle.
Çay hazırlıyor. Bardaklarımızı hazırladık Fatoş'umla.
Fırındaki misafirlerimize <laughs> misafir de işte ekmekçiler, çörekçiler çay yapıyor.
O misafirler kendini çektirmeyi istemiyor. O yüzden biz fırına atarken çıkarken annem çekeriz.
Aynen. Yani biz kendimiz çekeriz, onları çekmeyiz çünkü istemiyorlar.
Aynen. Öyle bir çekim yaparız.
Yani istemeyen de zorla çekemeyiz.
Aslında Zehra yengeyi ben çektim ama yine de artık istemiyorum ben diyor.
Yine de olsun, istemiyor yani. İstemese de hiç kimseyi zorla çekmiyor.
Aynen.
İsteyenleri çekerik. Değil mi?
Aynen öyle bacım. O zaman fırınımızda görüşelim.
He, fırınımızda görüşürük.
Çöreklerimiz de oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Daha fırınımızda da var. Burada iki fırın var mı ki?
Biraz daha var. Yok canım, 3 falan var burada. Ne kadar? 3 neyim var? 3 fırın var. Bir fırında 55 tane falan çörek aldırdık herhalde.
İyi maşallah. Geçen 52 mi ne aldırdıydık?
55 aldırıyor annem.
Aynen.
Annem aldırıyor 55 neyim. Daha bir iki fırın daha olur yani. 4-5 fırın olur. Aslında denemelik diye yaptıydık.
Şimdi yapmışlardır onu da.
Yani biraz fazladan yoğurduk. O kadar yapılmış, zahmet çekilmişken dedik çok çok olsun.
Allah ağız tadıyla yedirsin. Ben de şöyle çok severim.
Amin.
El izlerini çıkartıyorlar ya üstüne. Ben böyle yapamıyorum yapınca.
Pide gibi oluyor işte o, aynı şey pidesi.
Şöyle ben yaparken öyle yaptığım için olmuyorum. Şöyle basıyorlar buna. Öyle. Öyle.
Kenarından basıp ortasını öyle bastırıyorlar.
Şöyle. O yüzden bak Çiğdem abla böyle çok güzel yapıyor.
Önce kenarını yapıyorlar.
Eli çıkıyor. Bak.
He, Çiğdem abla da yardıma geldi bize.
He, komşumuz.
Komşumuz. Zehra abla da çörek yapıyor.
Sağ olsun. Aynen öyle. O zaman çayımızı götürelim.
Birazcık da o diyor. He, çayımızı götürelim, orada devam ederiz.
Çayımızı götürelim bari.
Fırınımıza geldik arkadaşlar. Şöyle fırınımızın içini açalım bir. Görüyorsunuz. Çörekler daha çok fosur fosur olmuş bununki. Niye? Bu da Zehra yengemizin hele belli.
Somununu
Ahun taş mı?
Hı.
Şirin.
Adını bilmiyor da.
Ha, ama çok güzel görünüyor.
Pazar ekmeği yapılan unmuş.
Sen ne ördün anacığım?
Vallahi anacığım ne örsün bugün çöreğimizin son evresine geldik.
Fırıncı başı. <laughs> Bugün annem bana atmayı çıkartmayı öğretiyor. Usul usul.
He inşallah.
Acemi çöreği diyorum. Hasan'dan geliyor video çekiyorum. Bugün acemi çöreği diyorum.
Bak.
Çok güzel oluyor ama.
Hı hı.
Anneminki bitti, eve koyduk böreğimizi çöreğimizi. Dizdik. Çayımızı da demledik. Şimdi çay içeceğiz yeşillikle.
Aynen çay içecek. Gayrı fırınımızın dumanı mumanı kalmadı bu arada.
Aynen şöyle de bacası yapıldı.
Bacasını yaptık yukarıya doğru.
Akşam yapıldı bacasını. Şu patlıcanları da atalım anne bir köşesine şu içine.
Bacım yanar ama.
İçinde çörek var annem onun.
Anne içine mi atacaksınız da?
İçine atlıyor.
Şiye odunu atın isterseniz.
Kule de gömülür de.
Sonucuyla mı?
Bacım kül de tatlı olur ama.
Ha. Yo, kul kerpiç ya.
Bir şey olmaz kızım.
Yo yo onda olmaz.
Kabuğunu soyacak ya.
Huylanma bacım, ne olacak?
Olsun gene de üstünde pişirelim biz. Şu taşın üstünde pişmez mi?
Pişer. Orada da pişer. Közlenir, iyi olur.
He, taşın üstünde pişirelim az sonra patlıcanlarımızı.
He.
Çayımız da buz oldu orada.
Emine halam da burada Ömer'imi avutuyor.
Soğudu.
Seni hiç çekmedim. Ne ördün halam, iyi misin?
Nasıl alacağım? Şöyle mi?
Acemi çöreği. Gördüğünüz gibi Emoş şey çıkarıyor içinden.
Çörek almam canım. Çay koyacak üstüne. Karar ama.
Şu kürekle alınsana, şu kürekle. Ahır küreğiyle.
Vallahi bundan yeter mi?
Emoş ahır küreğiyle alıver bacım.
Dur şöyle al vereyim bak, gözüm tam şeysini buldum. Çayımız da soğumasın.
Ne yapacaksın onunla?
Hı?
Çay koyacak üstüne.
Çay koyacağım ala üstüne.
Soğuma.
Ama ayağımızın altı olur annem.
Anne.
Annemin ayağının altına getirdim bacım.
Sen yap.
Böyle mi kabarmış seninkiler?
Hı. Çay buz gibi olmuş anne, ısınsın diye.
Ama getirmedim.
Anne elini yakan.
Anca kaynadı ki çay. Kaynaşmamış mı daha? Pişmedi mi çörek?
Yok emzik emmezik.
Emzikemiyor.
Elini emer.
Emzikemiyor.
Bana emer, yok yok. Keşke emzik emseydi, onu unuttururdum.
Uyuma orada ıspalanıp duruyor.
Kaan dayısı gibi parmağını emiyor o.
He.
Ha şuralardan mı sileceğim?
He.
Köşelerinden de sil bacım.
İyice diplerine var mı? Zaten şey diplerine kadar herhalde şey etmez.
Gerçi çok olmayacak da. Buradan nasıl kamyonlar geçiyor bugün?
Büyün geçiyor.
Allah Allah.
Tırlar geçiyor vallahi.
Hiç geçmezdi böyle.
Toz tutuyorlar.
Büyün pek geçiyor.
Şu tarafına çevirin bir de bez kirlendi.
Tabii. Bir de o yanına çevirdim yeter.
Hummalı bir çalışma var.
<laughs> Yeter yeter ama.
Çörek yapması böyle zor işte. Yemesi çok kolay da.
Vallahi zahmetli, yemesi kolay da.
Yemesi kolay. Bir dakikada yeniliyor.
İyi bol kalori ama.
Ana. Yemesi kolay değil diyor.
Anne yeter mi?
Yeter anneciğim. Tertemiz oldu. Böyle bezle silerek biz bunu.
Yaşlandın mı bir yiyebiliyor musun? İşin yok damağın.
Tamam Cansu sen mi atacaksın? Ben dur seni çekeyim sen atarken. Al sen bu kuruya.
He bacım ben öğreniyorum.
El değiştirelim.
Öbürüyle atıyor.
Hangisini? Şundan atacağım. Dur oturayım. Hadi.
Diyor Yasemin.
Ha, gidin mi o tarafa doğru?
Pek köşelere yanaştırma. Diplerinde kum gibi bir şeyler var.
Tamam. Zaten az ya, ortaya atıp gideceğim döşeyeceğim.
Bir o kadar mı kaldı hamur?
Var altında da var.
Hı hı.
İçinde de var da herhalde yine de bir fırın olmaz.
Var mı?
Olmaz.
Anca anca olmaz. Ben şu çayımı içeyim de oğlum içeyim.
Haydi bismillah. Aha, oluyor gördün mü? İki de ben atım ki.
Yaparım bilirsin.
Zehra ablanın çöreğinde öğrencilik çıkacak.
Haydi kendi hafta bil bil.
Ne mi?
Kel başta berberlik yerlendir.
<laughs>
Yapışıyor kızlarla, bir daha un vurun.
Nasıl oldu sarı sarı ama nasıl boya pek iyi yapmış çöreği. Zararlı değil mi ki ama Zehra abla?
Biraz da ben diplerini Yok bacım, bir şey olmaz ki.
He.
Ama çirkin oldu. İşlerine ne bak hele böyle içine illeşiyor salça.
Öyle çekeyim ben seni.
Bence poğaçaya belki olur da çöreğe pek hoş olmadı.
Poğaçanın yüzüne yakışır ama Esra.
Evet.
Git şeyde.
Ben bir de bunu sık atmayı öğrenirsem bu işi alırım elinizden inşallah.
He.
Daha atan ucucuna değdirsen şimdi değdirmiyorsun da.
Sen daha alamazsın.
Hale nasıl kötü olmuş ya.
Şey, geçen kendi fırınımızda bayağı aldırdım.
Değil mi?
Hı?
Kendi fırınınız nerede sizin?
Şey de var ya bizim mahallede var ya.
İyi diyor mu sizin oradaki de?
Hı, o da çok güzel oluyor.
Hiç gülmemiş bari de.
Bugün şey ya.
Gözlerine çökmüş kız vallahi nasıl de çok.
Hey anne.
Bugün hastaya.
Vallahi
Bak abla. Yine bir story klasiği. Bak şuna bak.
Kim diye bakıyor orada?
Telefona bakıyor.
Şuna bakacaksın kız dağına.
Kim o? Kaan mı?
Tövbe açamıyorum şeyden dur.
Hadi bakalım son demler az kaldı.
Yoruldum bir.
İyi ki de sanki 10 torba şey etti. Ne var kız?
Ya de ki yağladım.
Özlü özlü kendini İşte şey diyor.
Gözlü kız. Özlüdür özlü.
Yoruyor.
Hmm.
Böyle bir torbanın iyi.
Şu kamera haberim yok.
<laughs> Kameraya hiç bakmam sen inceleyebiliyor musun?
Ya bacım.
Anam Esra. Burada çekiyorum buradan da etrafı inceliyorum. Uğraş bakan yok. Nasıl çekiyor hiç bildiğim de yok.
Ama kız.
Hadi başaracağım bu işi. Bak şu an iki kere çektirmişsin.
Nasıl çektirmişsin?
Şöyle uzatmışsın. Böyle mi olacak?
Yapışıyor ya bazen. Ondan oluyor.
Ne zaman yapışıyor?
İşi kreme yapıştı da aynı onu vurdun ya bir kere.
Bari iyi iyi artık. Zaten ücücük çöreğim oluyor, israf etmez.
Sen de tavralardan gelip de şeyini atıyorsun çöreğini daha beğendiremem kız.
Ha, daha canına minnet değil mi?
Vallahi billahi.
Ya yardıma geliyor bak.
Gidim dedim Zehra karıyacık yardım edeyim dedim.
Belli.
Ana. Sanki
Tabii canım.
Belli değil. Tövbe beğenmez.
onunkini yapmıyorum hiç. Bak hele.
Tövbe.
Anne.
Birisi yem doldurmuş buna.
At annem onu at.
Aman.
At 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 at.
At annem hastalandırır seni. At başkalarına çiğ.
Ne doldurmuş?
Çöpe at çöpe yüksel.
İlaç şişesi mi?
Hı hı. Bak.
Onun içine yumurta kırmış işte.
Burayı da sık attım. İçine bak. Yine ağza attım ya bacım oraya.
İşte oluyor artık öyle yan yana koyacaksın.
Hı hı.
Oluyor.
Olur olur yan yana koyup gideceğim.
Geçen bir fırın hep ben attım diyor ama gayrı öğreneceğim inşallah.
Orada attın mı annen
Hı hı, attım. Fırını attım ondan sonra Ömer durmadı eve gittim.
Gayrı öğreneceksin.
Hmm. Orada herhalde hep yüksel baban attı.
Yo anne o sonradan gitmişmiş benim gittiğimde.
Ha.
İyi atıyor yine ne?
Hı atar.
Vallahi.
He, çay doldurayım mı size? Çay?
Şeyini çek böyle.
Var mı çay içen?
Şuraya da bölmüş çocuklar.
Buz gibi oldu ama biliyor musun? Başka kim çay istiyor?
Hı, nasıl bari altın gibi görünüyor.
Işıl ışıl oldu vallahi çörekler.
Sarı boyak yağladı ya.
He.
Ellerine kollarına sağlık herkesten.
Çayımız da orada. Burada keyif yapıyor şu anda.
Anne sana vereyim mi?
Ne?
Çay.
Yo annem soğumuş pek.
Halan sen doldur.
Yok. Ben içtim.
Anne fırın içine koyuversek bari yanar mı?
Patlıcanlar nerede pişiyor? Burada mı?
Ha, aç da göstermele bize hangi. Şurada patlıcanlarımızı attık.
İnşallah.
Oya ben attım ya onu gösteriyorum sende. Ha.
Nereye? Getir de süpürge.
Ekmeği köpeğe mi verdiniz?
Kim verdi?
Şu mu çayı? He, onu doldurdum da çay buz gibi olmuş.
Gel buraya Yüksel.
Kişi daha geldi.
Sen o ne? Köpeğe yumurta kırmış da oraya koymuş.
Yal yaptı ya. Köpeğe yal mı yaptın annem?
Şey etmiş abla. Çörek otu soğumuş. İçinde de iki tane yumurta kırmıştım. Şöyle de köpeğime diyor ilaç.
Emoş eski günlerin aklına gelmedi mi? Emoş eski günlerin aklına gelmedi mi?
Ne gibi?
Biz de burada yemek yapardık.
Abo. Aman hatırladım.
<laughs> Buralar bizim oyun mekanlarıydı. Yemek yapardık.
Vallahi arkadaşlar.
Anneciğim pire varmış, pire bırak.
Yemek yapardık. Hiç iyi yemekler yapmazdık. Çamur mamur.
Vallahi.
Köftene yapardık. Çörek işini bitirdik arkadaşlar. Zehra ablanın son bir fırın çöreği kaldı. Onu çıkarıyordu. Ona doğru bir bakacak, daha oturuyor böyle içinde. Onu çekmedik, istemedi.
Kaan dayın dışarıda.
Kaan dayın dışarıda. Dışarıda sonra leğenler neyim var arkadaşlar. İçeride çörek sileceğiz. Annem leğenler yıkayacak. Biz de Fatoş'la çörekleri iyileştireceğiz. Bugün işi gücü gördük, bitirdik, şükürler olsun. Gayrı dışarı işi bitti ne?
Aynen.
Şöyle size de bir çekelim. Şimdi yine geliyor çekmeye diye. <laughs> Bakışına kız. Seni çekmeyeceğim vallahi. Fırına son şeysini çekeceğim. Seni çöreğinle çekim diye geldim. Ne ördün, bitti mi?
Leğenler hep yıkamış. Ay.
Vallahi her işi görmüş. Ana. Vallahi nasıl pırıl pırıl çöreği oldu bakın öyle. Pek az olmuş Zehra abla seninkine. Yeter mi?
Ötüyor bizim ettiğimizde bu kadar değil mi?
Biz bitirdik, eve taşındık.
Zincir dışarıda
Anne atma içine.
Niye?
Hı?
Bir şey olmaz. Yanıversin ne olacak?
Değil mi?
Plastik.
Bakayım mı bir açayım da. Nasıl yorulmuş, sakinlemiş ya. Anne onu aç kız.
Çek.
Oo maşallah pişmiş çöreklerin.
Pişmiş de kızarmamış.
Ne örecek ya?
Ne yapacak?
Kaan dayın şurada oynuyor.
Orada değil.
Patlıcanlarıma bakayım esnaf. Pişti mi ki?
Ateşe koysaydım orada zor bir şey.
Yok ya, kerpiçe değmesin, kerpiçe.
Annem.
Alacaksın içinden.
Kaan nerede bilmiyorum ki oğlum.
Değil mi? <laughs> İleğini mileğini halletmiş.
Emine halam salça götürdü.
Halam nasıl gitti anne?
Halam yayan gitti yazık da Kaan da salçasını götürdü gitti.
Ne mi?
He, şimdi taşıyamaz salçayı. Yok bizde değildi, onun salçası varmış da acıymış. Dayım da yiyemiyormuş.
Senin salçan acı değil miydi anne? Acıkmış köpüş. Yüksel doyuruyor bunları. Yüksel var ya poşetin içine koymuş ekmeği anne. Dökülmüş kenara. Üstünü de bastırmış anne, kimse açamasın diye bak hele. Nasıl akıllı kız maşallah. Vermiş de anne, şişitmemiş. Hepsini vermemiş.
Şimdi gelir Kaan.
Hadi.
Emine halam salçasını götürdü oğlum, onu unuttuydum ben. Ben de dışarıda oynuyorum.
Götüremez değil mi saldın anne?
Götüremez ki, taşıyamaz onu.
Hı.
Elimde bir çörek var. Bir de salça koysam zaten kendi gücüm değilen gelir.
Esnaf motoruyla gelse alıverir giderdi.
Motoru da işte içeriye koymuş.
Dün şurada da patatesimizi kaynattık arkadaşlar. Şeyin içinde, kazanın içinde. Bu da böyle duruyor herhalde. Bozuyor mu yine?
Bozmasam da olur aslında.
Dursun ya, yine lazım olur gel.
Ne lazım olur. Şu ayakkabıları da alım. Kaan'ın eski ayakkabıları bir işe yaradı.
Yaktın mı?
He, yaktım 3-4 tanesi.
Şimdi şu leğenle neyim yıkanacak arkadaşlar. Babam şöyle koyunlarımızı neyim götürdü gitti.
Babam da gitti yazık.
Babam gitti. Börek neyim koymadık anne. Koysaydık yerdi.
He annem orada yerdi de kahvaltıyı giş yaptı ya.
Şöyle leğenlerimizi ıslattık. Şunda patates kaynadı. Şunlar hamurluğu hepsi yıkanacak şimdi. Onlarla uğraşacağız. İçeride çörekler silip dolaba kaldıracağız. İşlerimiz bitti çok şükür. Saat 2:30 herhalde. 2:30'da çıktık fırından. Daha Zehra ablanın bitmedi. O kendi çıkarıyor fırınından. Aşkım çık da yukarıdan al hadi.
Fatoş teyzem var hadi.
Sessiz ol, Ömer uyuyor. Dikkatli ol.
Şuradan çeşmeden içelim.
Şöyle.
Karnım ağrır.
Yo anne, çeşmeden içmesin.
O zaman arıtmadan içeceğim Yusuf'cum hayatım.
Ama biz az önce içtik.
Hayır canım, çeşmeden içilmez.
Ama az önce içtik, hiçbir şey olmadı karnım.
Ben de o zaman içeri gideyim de çöreğimizi bir an önce silip kaldıralım. O da kalksın ortadan. Hadi annem sana kolay gelsin. Hadi herkesin bir işi var. Herkes işinin başına düşsün. Kendimize iş ayarladık. Herkes işini gücünü görsün. Şuralar ne de süpürülecek az sonra. Balkonlarını süpürürük yiyeceğiz. İşimizi bitiririk.
Hamur çörek bitti.
Malzemeler yıkandı.
Annem temizliğini yaptı. Kızlar çöreği sildi, dizdik. Şimdi malzemeler gidiyor. Biz şundan makinemizi bulamadık anne, nereye koyduysak. Bilmiyorum ki anne, her taraf değişti ya, yok. Vallahi orada da bulamadık. Vermedik de Hasan'ın malzemelerinin arasında mı karıştı bilmiyorum. Duvar nasıl olmuş anne? Hayat havli oldu belli olmuş. Anne şu köşeye hemen bir ocak yapma isteği geldi içimden.
Ben de sandalye masa atıp da
Sen oradan düşme bacım da.
Konuşmadım, hadi bismillah.
Ya Emo nasıl güldüm yine bacım. Allah göstermesin, dikkatli ol. İnsan baş dönüyor anne, bura çok dik.
Yo, laf vereceğim diye düşüyordum da ayağım hemen başım.
Biraz nefes nefese kaldım arkadaşlar. Nasıl olmuş ya?
Gibi olmuş anne.
Annem de şöyle çiltelerini, minderlerini, dikililerini oraya kaymış tertemiz.
Ekmekçilerimiz onlar.
Ekmekçilerimizin. Annem ekmek yapmadı bu sene.
He, ne öyle canın ekmeksiz?
Yemedi ki daha öbüründe yemedi.
Daha geçen sene
Böyle burada çul çabut böyle malzemeler var arkadaşlar.
Çatı öyle Şey.
Çatı katı. Aynen, iyi ki de yapmış annem.
Yorgan var.
Kullanılmıyor da bayağı bak ev eşyası.
He canım.
Yani kullanmadık evde kullanmadığım şey.
Da yani. He.
Çilte şeydirken.
Şurada da şöyle. Annem soğanlarını, süpürgelerini buraya koymuş. Gümüş işli annem. Sarımsaklarını buraya asmış.
Ama sarımsağın orada.
Anne bunlar senin bahçenin yar. Maşallah. Anne gayrı o saplarını da niye ayırma?
Ne bileyim annem, dursun.
Bir tane kasaya dolduruverdi.
Kendisi düşene kadar.
Biz doldurduk. Bir kasa oldu. Geride yarısını da Derman ablamın oraya stilledik.
Şöyle iki tane ektim gitmedi. Yarım bir daha aldım.
Maşallah.
2,5 bağ oldu ektiğim.
Kış boyu bir adamı götürür şu şöyle bir bağısı.
He, sağ onun büyüğünü koydum işte.
Büyüğünü ben ne yapacağım da?
Ya kızım kullanın.
Büyüğünü kullanmam anne, bu küçük koy böyle.
Büyüdürken yani bunun gibi böyle işte.
Bacım eşi çürümez görmez kullan.
Ha orada. Çürümüyor Cansu burada.
He.
Mor sarımsak bir de iyi.
Mor ya içi boşalmıyor bunların. İyi.
Beyazlar iyi olmuyor zaten, çıkmıyor derisinden, ayrılmıyor.
Bundan iyi olmuyor hem de çok şey. Çabuk çürüyor beyazlar.
Beyaz sarımsağı sevmiyorum.
He, şuradan da öyle bir çekeyim aşağıları. Emoş da bugün konuşursa bacım da.
Vallahi ben uyku sersemi gibi bir şey
Buraya kahvelerimizi alsak da gelsek.
Ne? Spalarda peşimize çıkar.
Ha iyi de iyiydik Fatoş'la. Bayağı bir ay ne oldu oturduk iyi de.
Ama nasıl güzel ya, burada harika kahve içilir.
Bir de şuraya yemyeşil oldu.
Benim var ya yükseklik korkum var. Aşağı bakınca kafam dönüyor.
Ha, birinci kattan mı kafam dönüyor?
He anne, içim titriyor gibi oluyor aynı.
Geliyoruz. Tamam.
Ömüş uyuyor mu Fatoş? Ömüş. Tamam ablam.
Hadi gidelim.
Haydi.
Siyah çekiyor şöyle.
Başımızda hep kir.
Her yerimiz kir. İyice az yıkanılacak vallahi.
Aynen. Bir banyo tamam tertemiz bizi yapar. Bir de çamaşırlarımız makineye.
Milletin hayatı.
Annemin terasından çok güzel manzara.
Evet, buraya daha böyle çatı yaptırdık da hiçbir çıkıp da oturmadık.
Harika manzara. Anne niye burada ne çalışmıyorsunuz?
Hey vallahi. Hadi gel kahvelerimizi alıp buraya gelelim. Çocuklar uyurken hadi Türk kahvelerimizi.
Yusuf Dururlar. Hadi içelim burada.
Yusuf gel dururlar, Yusuf'un
Gelin burada vallahi oturup sohbet
Hey kız.
Kahveyi yapın gelin.
Hadi.
Sandalyelerimiz var burada.
Eşlerimiz gelmeden gidelim.
Aynen, birazdan gelir çünkü bizim.
Kahvelerimizi yapalım.
Eşim benimki işte. Aksaray'dan gelip beni almaya gelir az sonra. Cansu'nunki de gelir. Anam orada böcük vardı. Aa, ben oradan geçmem.
Gel bacım. Bu kızın da Almancı mı?
Karamancı mı?
Koy çocuğu.
Sen nereden geldin bacıcağızım?
Koy çocuğu her şeye dayanıklı olur.
Eskiden ben korkardım. Emoş her şeye atılırdı.
Korkarım.
Şimdi ne anne?
Şeyi severim, böcükten korkarım.
Sarımsağıymış.
Anne ne Adana çok.
Anneler her daim evlatlarını düşünür can dostlar.
Vallahi.
Al kızım.
Ablam nasıl bitirin bu Adana? Nadan doldurmuş ya.
Yaza kadar kullanacaksın annem. Gel bir gün değil ya.
Kullanın bacım. He.
Kullan.
Anne benden tut düşen neyden?
Yoksa size de verim var.
Yok annem bizim hırtlağında.
Yoksa var bak sarımsağım.
Yok kuzum yok.
Gel.
Benden tut anne düşen neyden?
Yok annem ben düşmem. Sen kendin.
Ben düşerim yine düşersem.
Kendin
<laughs> Ne gelirse başıma çeneden geliyor zaten.
Sen tut bacım benden.
Nasıl pek güzel oldu duvarımız.
Tertemiz oldu ne?
He, hayatımızın olduğu
Belli olmuş evin barkın olduğu. Anne şey, şu evi satamadılar mı? Satmaya çıkardılardı.
Yok annem kalıyor duruyor.
Kaldı mı?
Fiyatı biraz pahalı herhalde. Ondan satılmadı burası.
Bunlar çöpe attı mı?
Daha balkonu yıkayacağız. Ben var ya kahve yapana da ben hemen balkonu bir yıkayıvereyim.
Beraber yıkarız ya.
Ne mi?
He.
Kahveyi yapın siz değil.
Tamam bakalım.
Ne mi? Şimdi buraya çeksir lazım biliyor musun? Çeksir mi? Çeksir ya da anne fırça var mı? Çeksir fırça.
Normal şey süpürgesi var Cansu. Ama da olmaz ki.
Balkonu pasak etmişler arkadaşlar çocuklar. İne çıka ine çıka durutmuyorlar.
Çocuklardan ziyade biz pasak ettik. Ayaklarımızdan geldi.
Çocuklar da çok çıktı girdi. Durmadılar ki.
Süpürgenin aldın mı abim daha suyu?
Gel altın buradan. Şu şey beton bari.
Emoş torbaları kenara koyun anneciğim. Ora boşalsın kenara çıkar da.
Niye?
Yok hadi kenara. Hı hı. Yok yok öbür tarafa.
Orada yeri yok, orada başka bir şey var.
O torbanın üstüne koyuver. Onda Kaan'ın bisikletinin malzemeleri var.
Kaç tane alacak da bu bir tane alır.
Sıra sıra 3 tane düşsen alır dip dibe. Yan yana. Onun önüne bir daha, onun önüne bir ha öyle anneciğim. Ben hep öyle korum oraya yakacaklarımız. İyi durur orada. Ha. Şu şeyde Fatoş'un herhalde.
Arkadaşlar Zehra ablanın çöreği de bitti. O da evine gitmiş. Biz de son fırını kitlemeye geldik. Bir de videomuza kapanış yapalım dedik. Fırında bir de patlıcanlarımız vardı. Onları da bir alalım. Ondan sonra da hani aç hele. Sonra patlıcanlarımızı alıp eve gideceğiz. Anne pişti mi ki?
Bilmem bak bakalım.
Fırının içi kararmış arkadaşlar. Artık hava kararıyor.
Yine de yiyeceğim.
3 tane atmıştık. Kim yiyeceğiz? Hangi baba yiyecek ki bunları? 22. Şöyle patlıcanlarımız da pişti arkadaşlar. Vallahi bu taş fırında ne güzel yemekler bile yapılır.
Aynen buraya bugün şey de sürsek olurdu aslında.
Fırın yemeğine.
He.
Da böreğiniz neyin var yani onu yersiniz.
Böreğimizde iki gün de sen götür böreği.
Ben börek götürmem.
Niye?
Kim yiyecek böreğini?
Sen sevmedin mi?
Yedim ya ben burada yeter.
Kız gene de koy.
Olsun.
Yemek kabına koydum.
Şuralar temizleniyor annem şuraları süpürüyor. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun bizden.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kapanışımız da böyle olsun.
Haftaya görüşmek üzere.
Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.